Gonca Hatun,
Medreseli? Yoksa ağabeyimden bir haber mi vardır? Ne dev geldin o vakit? Şu rezil halimde eğlenmek için mi?
eğlendiğimi mi düşünürsün?
Bilmem. Ben seni tanıyamadım artık Alaaddin Bey. Pek çok yüzün var.
Şimdi de iki yüzü dersin ha?
Nasıl anlarsan. De haydi. Ne dev geldin?
Öksürürdün. Ot kaynattırdım. İyi gelir.
Hem zindana sokarsın, hem de şifa getirirsin, öyle mi? Ben de bunu derim işte. Ben seni anlayamam Alaaddin Bey.
E sen? Senin her ettiğinin bir anlamı var mıdır Hileci Hatun? Hayırlı gecelerin ola.
Eğer bir haber alırsan...
Haber ederim. Tasa etmeyesin.